Şimdi denk kesirlere bakalım. Denk kesirler nedir? Bir bütün aynı miktarını gösteren kesirlere denk kesirler denir demiş. Yani aynı boyut olarak aynı şeyi ifade eden kesirlere denk kesirler deniyor. Baktığımız zaman şuradaki şu iki taralı bölgede ikisinde de aynı boyuttadır. Bunlar birbirine eşittir. Yani 1 bölü 2 yarımdır. 4'te 2 de yarımdır. Yani ikisi de aynı şeyi ifade ediyorsa bunlara denk kesirler diyoruz. Genişletmeyi nasıl yapacağız? Genişletmeyi hem payı hem de paydayı sıfırdan farklı aynı sayıyla çarptığımız zaman buna genişletme deniyor. Örnek vermiş 2 bölü 5'i 3 ile genişletmek için hem 2'yi hem 5'i 3 ile çarpmamız gerekiyor. 2'yi 3 ile çarpmış 6, 5'i 3 ile çarpmış 15. Bu ikisi birbirine denk olan kesirlerdir. Sadeleştirme ise genişletme gibi aynı şekilde yapılacak. Ne yapacağız? Hem payı hem de paydayı aynı sayıya, sıfırdan farklı olacak tabi. Aynı sayıya bölüyorsak buna da sadeleştirme diyoruz. 1 bölü 2 4. sınıfta da gördüğümüz üzere yarımdır. 5 bölü 10 bu da yarımdır. İkisi de aynı kesri ifade eder. Ama burada 5 ve 10 ikisi de 5'e bölünmüş. Hem pay hem payda aynı sayıya bölünüyorsa sadeleştirme, hem pay hem de payda aynı sayıyla çarpıyorsa buna da genişletme diyoruz. Hemen demiş kesirlerin altına yazan değer kadar genişletiniz. Genişletmede genellikle parantez içerisinde altta yazılır. Hem 2'yi hem 3'ü ikisini de 4 ile çarp diyor bize. 2'yi 4 ile çarptık 8, 3'ü 4 ile çarptık 12. 3'ü ve 4'ü yani hem payı hem paydayı 5 ile genişlet diyor. 3 kere 5 15, 4 kere 5 20. 6 bölü 7 2 ile genişlet diyor. Yani ikisini de 2 ile çarp diyor. 6 kere 2 12, 7 kere 2 14. 1 bölü 2 3 ile genişlet demiş. 1 kere 3 3, 3 kere 2 6. 5 ve 8'i 10 ile genişlet demiş. 5'i 10 ile çarptık 50. 10'u 8'e çarptık 80. 4 ve 9'u 6 ile genişlet demiş. 6 kere 4 24. 9 kere 6 54. Daha sonra geçelim diğerine. 11'i ve 15'i 3 ile çarpmamız gerekiyor. 11 bölü 15 kesirini 3 ile genişleteceğiz. 11 çarpı 3 33. 15 çarpı 3 45. 9 bölü 16'yı 4 ile genişleteceğiz. 4 kere 9 36. 16 çarpı 4 64. 1 tam 2 bölü 5'i tamları genişletmiyoruz. Sadece pay ve payda aynı sayıyla çarpılıyordu. 4 kere 2 8, 5 kere 4 20. Tamı aynen yazdık. 3 tam aynen yazılacak. 3 kere 5 15. Payımız 15. Payda ise 7 kere 5 35. 10 tam. 1'i ve 2'yi 3 ile çarpacağız. 1 kere 3 3, 2 kere 3 6. 5 tam. 3 bölü 10 kesirini 4 ile genişleteceğiz. 3 kere 4 12, 10 çarpı 4 40 olacak.
Aşağıda kesirleri altına yazan değerlerle sadeleştiriniz. Hem 8'i hem 14'ü 2 ile böleceğiz. 2'ye böleceğiz. 8'i 2'ye böldük 4. 14'ü 2'ye böldük 7. 9'u 3'e böldük 3. 15'i 3'e böldük 5. 16'yı 8'e böldük 2. 24'ü 8'e böldük 3. 14'ü 7'ye böldük. Altına yazan sayıyla ikisini de bölüyoruz. Yani ikisini de 7'ye böleceğiz burada mesela. 14'ü 7'ye böldük 2. 35'i 7'ye böldük 5. 40'ı 10'a böldük 4. 50'yi 10'a böldük 5. İkisini de 9'a bölüyoruz. Hem pay hem paydayı. 9'a 9'a böldük 1. 72'yi 9'a böldük 8. İkisini de 5 ile sadeleştir demiş. 25'i 5'e böldük 5. 35'i 5'e böldük 7. 64 ve 80'i ikisini de ayrı ayrı 8'e böleceğiz. 64'ü 8'e böldük 8. 80'i 8'e böldük 10. Tam da sadeleştirme veya genişletme olmayacaktı. Sadece pay ve payda arasındaydı. 4'ü 4'e böldük 1. 20'yi 4'e böldük 5. 6 tamı aynen yazıyoruz. 4'ü 2'ye böldük 2. 12'yi 2'ye böldük 6. Altında yazan sayıyla sadeleştirmemiz istenmiş. Ona göre de sadeleştiriyoruz. Burada 22 11 ile sadeleştir demiş. 22'yi 11'e böldük 2. 33'ü 11'e böldük 3. 7 tam aynen yazdık. 21'i 7'ye böldük 3. 56 7'ye böldük 8 şeklinde buluyoruz. Aşağıdaki kesirlerin denk kesir olabilmesi için kutulara gelmesi gereken sayıları bulunuz demiş. Bunu 4 ile genişletmiş o zaman. Çünkü 2 pay 2 iken 8'e çıkmış. O zaman bunu 4 ile genişleteceğiz. 8 olacak. 2 çarpı 4 8. 3 çarpı 4 12. Şimdi 6'yı 24 yapmış. O yüzden bunu 4 ile genişletmiş. 6 pay 6 iken 24 olmuş. Yani 4 ile çarpılmış. O zaman 9'u da 4 ile çarpacağız. 9 kere 4 36 olacak. Biraz büyütelim. Şimdi bakalım 30'u 66 yapamayız. Önce sadeleştirme sonra genişletme yapabiliriz. Bunun için iki farklı yol izleyeceğiz. Sadeleştirirsek 22 ve 66 ikisi de 11'e bölünür. 11'e böldük 2. 11'e böldük 6. Şimdi 5 ile genişletelim. 2 bölü 6 kesrini 5 ile genişletelim. Ne gelecek? 2 çarpı 5 10. 5 çarpı 6 30. Bunun farklı bir yolu daha var. Yani şöyle yapabiliriz. Yatay veya dikey oranlama yapabiliyoruz. Yani şu şekilde. 22'yi 3 ile çarparsak 66 veya şöyle yapalım. 66'yı 3'e bölersek 22, o zaman 30'u da 3'e bölersek ne gelecek? 10 gelecek. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Farklı bir yol. Yatay veya dikey oranlama. Yani şurada olduğu gibi 2'nin 4 katı 8, 3'ün 4 katı 12 şeklinde yapabiliyoruz. Yani burada da o şekilde yapalım. 12'yi 2'ye böldük 6, 8'i 2'ye böldük 4. 4'ün 12 katı Burada 2'ye böldük. 2 ile sadeleştirdik. Yani burada da 12 ile genişleteceğiz. 4'ü 12 ile çarptık 48. 6'yı 12 ile çarptık 72. 4'ün 3 katı, yani 3 ile genişletiyoruz aslında. 4'ün 3 katı 12. 5'i de 3 ile çarpacağız. 5'in 3 katı 15. Şimdi bakalım 8'in 5 katı, yani biz bunu 5 ile genişletiyoruz. 8'in 5 katı 40. 1'in 5 katı 5. Şimdi 12'nin katını aldığım zaman 25 olmayacak. Yani 12'yi neyle çarparsam genişletirsem 25 olur. Olmaz. O yüzden burada şu şekilde bir oranlama yapabiliriz. 25'in 3 katı 75. O zaman 12'nin de 3 katı 36 olabilir. Veya önce sadeleştirme sonra genişletme yaparız. 25 bölü 75 1 bölü 3 olur. 1 bölü 3 12 bölü kaçtır? Baktığımız zaman bunu 12 ile genişletirsek yine aynı sonucu buluruz. Ama şu daha kısa olacak. Yani dikey veya yatay oranlama yapma. 5'in 4 katı 20, yani bunu 4 ile genişleteceğiz. 9'un 4 katı 36. Şimdi gene bu 9 üzerinden gidelim. 9'u 11 ile çarparsak, yani 11 ile genişletirsek 99. 5'i de 11 ile genişletelim. Burası da 55 olacak. 7'yi 6 ile çarparsak, yani 6 ile genişletirsek veya şöyle de 6 yazabiliriz. 7 kere 6 42. 3'ü de 6 ile çarpacağız. 3 kere 6 18. Bakalım 51'i 3'e bölersek, yani biz bunu 3 ile sadeleştirirsek şöyle de yazabiliriz. 51'i 3'e bölersek 17, 24'ü 3'e bölersek 8. Bilinen sayılardan, yani bilinen kesirden bilinmeyen kesire doğru gitmemiz gerekiyor. Şimdi 1 bölü 6 kesirini biliyoruz. 1'i 3 ile çarparsam 3. 6'yı da 3 ile çarpacağım o zaman 18. 18'i 2 ile çarparsam burada çarpı 3 dedik. 18'i 2 ile çarparsak 36. O zaman 3'ü de 2 ile çarpacağız. Hem payı hem paydayı aynı sayıyla çarpıyorduk. Burasını 6 bulduk. Daha sonra bakalım 4'ü 3 ile çarparsak 12. O zaman 11'i de 3 ile çarpacağız. Ne gelecek? 33. Şuradan bakalım. 11'i 5 ile çarparsak 55. O zaman 4'ü de 5 ile çarpmamız gerekiyor. 4 çarpı 5'ten burası da 20 olacak. Aşağıdaki kesirleri en sade halinde yazınız. Burada sağ üst köşede fenomenle solda hiperzekanın güçlerini birleştirdik. Sağ tarafta fenomende şu söyleniyor. 6. sınıftaki bölünebilme kurallarının bir kısmını kullanarak sadeleştirmede kolaylık sağlayabiliriz. Şimdi çift olan kesirler 2 ile bölünür demiş. Mesela 8 bölü 12. İkisinde 4'e bölüneceğini görüyorsak sıkıntı yok. Ama 4'e bölüneceğini göremiyorsak iki defa sağda yazan, yani şurada okla göstereyim artık.
Şurada yazan ifadeleri kullanabiliriz. Çift, ikisi de çifttir. 8 ve 12 çifttir. İkisi de 2'ye bölünür. 8'i 2'ye böldüm 4. 12'yi 2'ye böldüm 6. Daha sonra bulduğum kesiri tekrar bölebilirim. Bunlar yine çifttir. Yine 2'ye bölebilirim. 4'ü 2'ye böldüm 2. 6'yı 2'ye böldüm 3. 2 ve 3 çift değildir. Bölünmez. 0 veya 5 olan kesirler 5 ile bölünüyor. 3'ün katı değil zaten. Cevap buradan 2 bölü 3 bu şekilde buluyoruz. 40 ve 80. Sonu sıfırlı olanları çok daha kolay. Çünkü neden? Sonundan hemen 0 silebiliriz. Yani sayıları 10'a bölebiliriz. 40 ve 80 ikisi de 10'a bölünür. Ne gelir? 4 bölü 8. 4 ve 8'in 2'ye bölünmeden yani 4'e bölünebildiğini direkt görürsek güzel olur. Ama 4'e bölündüğünü görmüyorsak yine 2'ye böleceğiz. 2'ye böl 2, 2'ye böl 4. 2 ve 4 çift sayılar yine 2'ye böldük 1, 4'ü 2'ye böldük 2. 48 ve 80. 4 tam şimdi. 48 ve 80. Direkt bunları 16'ya bölündüğünü görürsek güzel olur ama 16'ya bölündüğünü göremezsek sırayla tek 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 2'ye böleceğiz. Yani 4 defa 2'ye bölmemiz gerekiyor. 48'i 2'ye böldük 24. 82'ye böldük 40. Çift sayılar ikisi de kaça bölünür? 2'ye bölünebiliyor. Zaten sağ üst köşede yazan kuralları uyguluyoruz. Daha sonra 24 ve 40 yine 2'ye bölünür. 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 20. İkisi hala çift. Yine 2'ye bölünür. 6, 10. Yine 2'ye bölünür. 4'ü aynen yazdık. 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 5. 4 tam 3 bölü 5 en sade hali budur. 24 ve 60. İkisi de kaça bölünür? 12'ye bölünür. Bunu göremiyorsak ne yapacağız? 2'ye bölmeye başlayacağız. 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 15. Şimdi 6 çifttir ama 15 çift değildir. Şimdi bunların ikisi de 3'e bölünüyor mu? 3 için rakamları topla demiş. 15, 1 artı 5, 6. Yani 3 ile bölünebilme kuralı şudur. 15, 1 ile 5'i topla 6. 6 3'e bölünür mü veya 3'ün katı mı? Evet. O zaman 15 3'e bölünür. Yani zaten çarpım tablosunda olduğu için 3'e bölündüğünü rahat bir şekilde görebiliriz. İkisini de 3'e bölüyoruz. Hem pay hem paylı. 6 3'e böldük 2. 5'i 3'e böldük. 15'i 3'e böldük 5. 2 bölü 5 oldu. 14 ve 28 ikisi de çift olduğu için 2'ye bölünür. 14'e bölünebildiğini görürsek daha güzel olur. 14'ü 2'ye böldük 7. 28'i 2'ye böldük 14. 7 ve 14 kaça bölünür? Çarpım tablosu düşünelim. 7 kere 2 14, 7 kere 1 7. İkisi de 7'ye bölünür. 7'yi 7'ye böldük 1. 14'ü 7'ye böldük 2. Tamları sadeleştirmiyorduk. 18 ve 30 kaça bölünür?
İkisi de kaça bölünecek? 6'ya bölünüyor ama göremediğimiz takdirde yine 2'ye bölmelere başlayacağız. 18'i 2'ye böldük 9. 30'u 2'ye böldük 15. 9 ve 15 ikisi de tek sayı kaça bölünür? 3'e bölünür. 9'u 3'e böldük 3. 15'i 3'e böldük 5. 26 ve 39. Burada bu sayıyı biraz görmemiz zor olabilir. İkisi de 13'e bölünür. 13'e böldük 2. 13'e böldük 3. 200 ve 160. Sondan birer tane sıfır sadeleştirebiliyorduk. Yani iki sayıyı da 10'a bölebiliriz. Son basamakları 0 ise, yani birler basamakları 0 ise 10'a böleriz. 20 ve 16 hani 4'e bölünür ama göremediysek 2 defa 2'ye böleriz. 20'yi 2'ye böldük 10. 16'yı 2'ye böldük 8. 10 ve 8 yine 2'ye bölünür. 10'u 2'ye böldük 5. 8'i 2'ye böldük 4 şeklinde. 12 ve 36 ikisi de 12'ye bölünür ama göremediğimiz takdirde ne yapacağız? İkisini de sırayla bölelim. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 9. İkisini de 3'e bölebiliriz. 3'ü 3'e böldük 1, 9'u 3'e böldük 3 oldu. 20 ve 45. Burada ikisi de çift değil. İkinci kuralı uygulayacağız. Yani birler basamağı 0 ve 5 olan kesirleri 5 ile sadeleştirebiliriz. Yani 20 ve 45 ikisi de 5'e bölünür. 5'e böldük 4, 5'e böldük 9. 4 ve 9 daha bölünmez. Ne 5'e bölünür, ne 2'ye bölünür, ne 3'e bölünür. İkisinde de ortak olan bölebilen bir sayı yok. 56 ve 84. İkisi de çift sayı olduğu için 2'ye bölelim. Yani normalde burada 7'ye de bölünür bunlar. Ama 7'ye bölmeden direkt 14'e de bölünür. Ne yapalım? Bunları tek tek bölelim. Şimdi 56 2'ye bölersek 28. 2'ye bölersek 42. 28'i 2'ye bölersek 14. 42 2'ye bölersek 21. 14 ve 21 daha 2'ye bölünmüyor ikisi. Ne yapacağız? 7'ye böleceğiz. 7'ye böldük. Kaç geldi? 2. 7'ye böldük 3. 2 bölü 3 en sade halidir. Yani 56 ve 84'ü normalde 7, 2, 2 ne olacak? 28'e bölebilirmişiz. Yani 56 28 çarpı 2'ymiş. Bu da 28 çarpı 3'müş. 55 ve 66. Şimdi baktığımız zaman iki basamak da aynı burada. 55 ve 66. Yani bu kaça bölünecek? 11'e bölünecek. 55'i 11'e bölersek 5, 66'yı 11'e bölersek 6 şeklinde buluyoruz.